Paraları bastık, bir huge hak ediyoruz. Haydi. Geldi. Geldi, yes. Yes geldi. Titanic. Gördüğünüz gibi şu an Bayağı resmiden abi 13 milyar yolladı. Üstüne 1, 2, 3, 4, 16, 17 tane de Easter 2023 giftinden yolladı. Sen adamın dibisin abi. Merhaba canlar, ben Sharrdy. Bugün sizlerle birlikte manyak bir videoyla karşınızdayım gençler. Evet abi, inanamıyorum. Arkamdakini görüyor musun? Arkamdakini görüyor musun? Ben böyle Giga'yla, botuyla konuşurken ne oldu abi? Şöyle bir petlerime bakayım dedim. Tak abi çıkmış. Ya 20 dakikadır açıyorum. Sadece 1623 tane var. Türkiye'de ilk abi. Easter Yeti'yi çıkartmışım ya. Yeni gelen Huge'ü çıkartmıştım. Farkında değilim. Büyük ihtimal çok yeni çıktı. Ama işte şunlar hep çıktığı için Secret Pet, Sharrdy Secret Pet çıkarttı falan filan derken çok geride kalmış herhalde. Hiç anlamadım. Abi çok iyi oldu. Şu an değeri 80B olarak gözüküyor. Videonun sonunda ben bunu direkt 75'e gider değil mi ya? 75'e gider gibi değil mi?
Belki gider.
Bence de gider. 70'e koymayacağım. 75'e banko gider. Çünkü abi 1623 tane çıkmış. Değeri çok düşecek. Onun için kolay çıkıyormuş gibi geldi bana. Bana çıktığı için herhalde. Abi şuraya bakar mısın? Yeti. Abi Türkiye'de ilk nasıl çıkarttım inanamıyorum ya. Bir geldim otomatik açmaya bırakmıştım. Bir geldim abi bu çıkmış. İnanılmaz. Ya mükemmel şans. Evet bu arkadaşlar bu videoda 10 tane yeni ekten açacağız. Ve tabii ki de abi bu da şansımız oldu ya. Bu huge Easter Yetimiz inanılmaz şansımız oldu. 10 tane de yeni gelen ekten açacağız. İnşallah oradan da bir tane huge çıkartacağız. O zaman videomuz 3, 2, 1 başlıyor. Oğlum şansım masım bitmedi. Botu beni delirtme. <laughs> Allah Allah. Evet arkadaşlar, yeni yumurtayı bulmak çok ama çok zor. Neden hiçbir fikrim yok ama değeri şu an 9B olarak gözüküyor. Maksimum 13B'den aşağı ben hiç bulamadım. Maalesef alıyorum abi. Maalesef alıyorum. 13B'den toparlayacağım. 12B, 13B. Maksimum 13B'den toparlayacağım. Ve bu serverda yok. En az 4-5 tane server gezdim. Bulması çok ama çok zor. Şuraya bakar mısın abi? Şuradan bir tane Titanic çıkarsak var ya uçarız. Uçarız abi. Çok güzel oldu ya. En azından 10 tane şeyimizin, yumurtamızın hiç çıkmazsa en azından bir tık desteklemiş olacak sizler için. Türkiye'de ilk abi. O zaman aramaya devam ki. Evet arkadaşlar, 3 tane daha bulmuş bulunmaktayız. Abi yeni topla topla topla. Hadi bakalım bunların hepsini alalım. Abi buradan huge çıkartmamız yok mu be? Huge değil abi, Titanic istiyorum ya. Titanic istiyorum be. 9.9'u alıyorum abi. 9.9'u alıyoruz. Hemen şuradan şu üçüncümüzü de alalım. Çektim abi. Şimdi kaç tane eksiğimiz kaldı bizim gençler?
Bende 3 tane var.
Sende 3 tane var, bende 4 tane var. 7. 2 tane de postada var. Taner abimiz atmış bize.
Bir tane eksik. Bir tane eksik.
Nerede bu Taner? Ay bir dakika. Ay gücü ne atmış? 3 Mrs. Klaus atmış. Adamın dibisin be. Giga'da 2 tane exclusive ek atmış. Bir tane mi eksik? Kaç eksik?
Bir tane eksik galiba.
Şimdi 4 tane bende.
9 oluyor.
2 tane orada 6, sende 3 tane 9. Bir tane. Sen aldın mı hiç tane şu an?
Yok abi, arıyorum.
O zaman bir tane daha lazım bize. Bir tane daha aldıktan sonra bu işi tamamlayacağız. Evet, o sırada ben hemen hızlı bir şekilde giftleri okuyayım. Giftlerde zaten az bir şey var ama kaliteli şeyler var abi. Hemen ultimizi açalım. Batu'dan gelmiş 32 M gelmiş. Easter Dominus yollamış. Teşekkür ederim kankam benim. Kento da yollamış. Batu yollamış. Teşekkür ederim. Ebe, abi bu nasıl bir isim ya? <laughs> Gozi Tayfur teşekkür ederim. Delirttiniz abim, seviliyorsun kral demiş. Sen de seviliyorsun kankim benim. Bugün çok güzel bir gün ya. İrem Nisa teşekkür ederim. 100 M yollamış. Bir de Dark Matter yollamış. Eren GL hediye demiş. Easter Angelus'tan yollamış. Secret Pet'in hem de hardcore'u abi çok harika. Eren GL bir daha yollamış. 300 M yollamış. Johnson Johnson Soul PM'den 2B gelmiş. Çok, çok ama çok teşekkür ederim. Abi ismimi okun ne olur abone olun demiş. Okudum kankam benim. Kerem Yağız. Easter Dominus'un Rainbow'unu yollamış. Johnson Johnson Easter Dominus'un Golden'ı gelmiş. Vaska'dan 2012'den. Abi şuraya bakar mısın? Easter Angelus'un Secret Pet'in Dark Matter'ı gelmiş abi. Arkadaşlık ekler misin? Kanka benim arkadaşlık eklemiyorum ama hediyen için çok ama çok teşekkür ederim. Johnson Johnson. Hyper Brothers videoda al please demiş. Scary Cat yollamış. Teşekkür ederim kankam benim. L Safari Cat yollamış. Shiny'sinden çok teşekkür ederim. Abi hediye demiş. Cemircan Roblox. Teşekkür ederim. Likes. Ne bu? Noob Ali Doymaz. Teşekkür ederim kankam benim hediyen için. Likes MMKA. Teşekkür ederim hediye Hada demiş. Teşekkür ederim. Subali elimden bunlar geldi kral demiş. Olsun. Johnson Jerson 800 M yollamış. Çok teşekkür ederim bu güzel destekleriniz için. Pro oyuncular 554. Teşekkür ederim Party Pick için. Bozulmuş çikolata <laughs> abi. Bu isimleri nasıl buluyorsunuz vallahi bilmiyorum. Partner Kral. Teşekkür ederim abi. Yine aynı pet demiş. Çok ama çok teşekkür ederim. İrem Nisa'dan 50 M bir de yanında Hype Gift gelmiş. Çok ama çok teşekkür ederim İrem Nisa. Egecem teşekkür ederim. Immortal Saadethane teşekkür ederim. Abdülkadir Akgül teşekkür ederim. Kilitle kimseye verme demiş. Bunu sonsuza kadar saklayacağım demiş. Bir de videoda oku demiş. Okudum kankam. Bunu da sakla demiş. Tamam kankam benim. 2086 teşekkür ederim. FNF teşekkür ederim. Efe teşekkür ederim. Ata merhaba merhaba <laughs> abi. Efe Kan. FX Kan. Abi hediye afiyet olsun. Teşekkür ederim kankam benim. Giga'dan 2 tane Exclusive Egg 12. Teşekkür ederim kankam benim. Turuncu Kedi teşekkür ederim. Gucu'dan bir huge gelmiş. Abi huge Mrs. Klaus gelmiş. Ne haber abi demiş. Senden ne haber kankam benim? Ben iyiyim. Sen nasılsın? Teşekkür ettim. Batu'dan Hype Gift gelmiş. Teşekkür ederim Batu. Agalar Gamer teşekkür ederim. Kral Ege. Tackle King. Jaynar. Neuer. Shardifan. Abi elmas verir misin? Cartoon Coins 3. Kankam artık Cartoon Coins almıyorum. Neuer teşekkür ederim. Musab Kara teşekkür ederim kankam benim. Ayaz'dan bir tane Golden Secret Pet gelmiş. Royalty Offer demiş. Kankam dediğim gibi bunlara hiç ihtiyacım yok. Ama Dark Matter'ın falan olabilir. Muhammed Muhammed. Okuyamadım abi. Güzel, teşekkür ederim. Ali teşekkür ederim. Ayaz, Popcat, Mustafa, İkra, hepinize çok ama çok teşekkür ederim. Cansınız, ciğersiniz. Sizleri seviyorum. Abi şu, aha buldum. Buldum. 10B'yi buldum. 10B'yi buldum. Siz buldunuz mu, alayım mı bunu?
Abi alma. 9.1'e buldum.
9B'ye var.
Ha sen 9.1'e mi buldun?
9.1'yi aldım.
Tamam.
Evet.
Tamam, güzel. Güzel abi. O zaman hemen hızlı bir şekilde aynı şeye gidelim değil mi ya? Bende şimdi 2, 4, 6 tane var. Sizde kaç tane var? 4 tane sende mi Botu?
Bende bir tane var.
Evet. Bende 3 var. Giga'da da var.
Tamam, o zaman 4, 10. O zaman ben şeye çıkıyorum şu an. Shop'a gidiyorum. Gelin abi benimle aynı server'a. Ondan sonra açmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu an Bayasaran resmiden abi 13 milyar yolladı. Üstüne 1, 2, 3, 4, 16, 17 tane de Easter 2023 giftinden yolladı. Sen adamın dibisin abi. 13 milyar da yolladı. Bu güzel desteğin için çok ama çok teşekkür ederim kankam benim. Abi bugün manyak bir video. Harbiden manyak bir video ile karşınızdayız ya. Abi bugün bir şanslı mıyız be? Ha? Bugün bir şanslı mıyız? Kento da gelirse inşallah gelmiş. Tamam, Kento da gelmiş. Abi artık başlayacağız. Şunlara bakar mısın? İlk baş Easter giftleri açarak başlamak istiyorum. İlk baş Easter, bak okuyamıyorum da. Easter 2023 giftlerini açacağız. Ondan sonra 2, 4, 6. Aynen şunları da alalım hemen. Botu'ya. Botu'dan bir alalım. Bir trade atalım. Botu kaç bey olacağım kanka sana? Hepsini 10'ar beyden say işte ya. Dur. Hepsini 10'ar beyden sayalım kankam. 32 B diyor. Oy, iyisin baba. Ah buyur. Nasıl böyle pahalandı bu? <laughs> Çebiş. Neyse 32 B'ni yolladım kanka. Ah. Afet bal şeker olsun. Şimdi kimde kaldı? Ciga'da mı? Dur Ciga'dan da alalım. Tamam aldım abi. Ciga'ya da atalım hemen bir tane trade. Ciga'da bir tane vardı herhalde. Al kanka. Evet. Bunu da aldık. Şu an elimizde Exclusive 12'den, Ek 12'den yeni çıkan petimizden kaç tane var? 2, 4, 6, 7, 10 tane var. 17 tane de Easter 2023 gift'i var. Başlıyor muyuz abi? Başlıyor muyuz? Aa bak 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 bak. Aynen çıktı, Fuse çıktı kanka. Aynen. <laughs> Güzel. Abi şans. Aha bir tane daha geldi. Easter gift geldi. Benden önce açın bakalım. Bütün şansları bana bırakın. Aynen. Hiçbir şey çıkmasın. Bütün şanslar bana kalacak.
Açtınız mı? Bitti mi? Aa, bir tane daha geldi. Hype gift açıyorlar. Tamam abi, bir tane de Easter geldi. Geliyor da geliyor. Geliyor da geliyor. Bitti mi? Başlayayım mı senfoniye? Bitmemiş. Tamam. Geldi mi? Geldi mi? Kimden bu, Keremito'dan mı? Hadi be. Aha bir tane daha. Kanka bunlar bitecek mi? Ben de başlayacağım da. Aç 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 aç. Bitti. Değil mi? Oho. Sabaha kadar <laughs> bunu mu bekleyeceğiz abi? Çıktı çıktı, 3 çıktı. Aynen kanki. Açıyorum. Gel. Gel. Dizil abi şurası. Bir dakika bir dakika. Şu benim şanslı alanım abi. Şu bölge bak. Tam şu bölge. Tam şu çizgiyle şurası arasındaki bölge. Gizli bölge, bu tarafa bakacağız. Gel abi yan yana dizil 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 dizil. Seri. Bunlardan başlıyoruz. Abi bunu 8'de açacağım bu arada. Geliyor. Yolladım. Bas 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 bas. Hepsine bas. Bas. Niye tam yuvarlak oluşturamadık? Alan yetmedi. Ah be, şu geldi zannettim en soldaki. En soldaki geldi. Kento çıktı dedi mi çıkmıyor. Ya iki defa tutturdu Kento. Geliyor bir daha. Bir sekizli daha geldi. Haydi oğlum. Bu sefer geldi. Bu sefer huge'umuz geldi. Yapma. Yapma. İlla tekli mi açmamız gerekiyor ya? Neyse. Bütün şansımızı bunları da harcamayalım. Aynen. Bunları da harcamayalım. Bir tane daha yolladım abi. Aç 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 aç. Yolla yolla yolla. Hadi oğlum 3. Hadi. Tamam. Çıkmaması daha iyi oldu. Boş ver. Şimdi bütün şansımızı burada bıraktık. Bütün şanslarımız açık mı bizim? Abi bir server boost'u bassın. Yalan ettik Easter gift'leri. Easter gift'leri yalan ettik abi. Biri server boost bassın gelsin hemen. Çok fazla basma. Bir iki tane bas. 15 dakikalık bas yeter. Evet <laughs> abi sonradan bassak da server lucky boostlarımızı olsun. Buradan çıkartacağımıza inanıyorum. 10 tane exclusive 12'miz var ve açmaya başlıyorum. Kesinlikle bir huge çıkacak. Yolluyorum tekli. Bas. Niye arkaya atıyorsun oğlum? Haydi. Haydi koçum. Yapma be. Yapma be. Res abi çok güzel olmuş yalnız bunlar ya. Diamond'lı bunlar. Bakalım nelermiş. En kötüsünü çıkartmışız abi %50 ihtimalle. Aynen mor olan daha aynen. Tamam okey anladık muhabbeti. Şu ortaya gelelim abi. Önümüze atsın, hep arkamıza atıyor. Şimdi geliyor. Buradan çıkıyor mu? Çıktı. Yolla. Hadi koçum 3. Hadi bebeğim. Hadi be. Mor geldi bak. En iyi exclusive geldi yalnız ha. En iyi exclusive. Amethyst. Amethyst diye mi okunuyor artık, nasıl okunuyorsa. Taş ismi koymuşlar sanki. Üçüncü exclusive'imizi açıyoruz. Lütfen çıksın. Lütfen. Bas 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 bas. Bas, affetme. Hadi koçum. Ya bir huge çıkartmamız yok mu? Lütfen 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 lütfen. Hadi oğlum. Redstone çıktı.
Kırmızı taş çıkartmışız. Ve açıyorum. Let's go. Geldi bu sefer geldi. Bas abi. Tıkla. Bundan çıkacak. Bundan çıkacak hissettik. Yapma oğlum. Yapma yapma. Lütfen. Bir şey çıkartmamız gerekiyor. Bugün şansımızı uçurmamız gerekiyor. 2, 6 tane kaldı. 5.yi açıyorum. Haydi. Haydi koçum lütfen. Haydi. Yapma ya. Çıkacak. Ya ben inanıyorum. Bir tane huge çıkacak ya. Bir tane huge çıkacak. 5 tane kaldı. Haydi. Haydi lütfen. Haydi koçum. Bu havada açmamız yok mu ya? Bir dakika bakayım ya. Buradan havadayken yollasam. Yumurta nerede? Yumurtayı açmadım mı ben? Bir dakika. 5 tane var. Şöyle havada. Bir dakika ne diyor? Ne diyor? In araya mı? Abi dur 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 dur. <laughs> Alan yok diyor bildiğin. Dur dur açamadık. Havadayken açamadık. Tamam böyle açacağız böyle. Gel. Gel. Havada açılmıyor. Aynen. Geldi be. Hadi. Lan oğlum bir an uzuyormuş gibi geliyor bana. Bir an böyle hızlanıyormuş gibi geliyor. Hiç bekletmeden bir tane daha açıyorum. Haydi. Abi bak 4 tane kaldı. Lütfen çıksın. Paraları bastık, bir huge hak ediyoruz. Haydi. Geldi. Geldi yes. Yes geldi. Titanic. Titanic lütfen. Hadi be. Redstone. Yes be. Huge'u çıkarttık. Let's go. Abi ben dedim bugün var ya. Bugün şanslı günümüzdeyiz dedim ya. Bugün şanslı günümüzdeyiz dedim abi. Let's go. Bir tane daha çıkacak diyor. Yes, let's go. Abi. Düşünenler var mıydı? Aç sesleri, aç aç. Aç sesleri.
Ben bir tane çıkacak demiştim.
Abi ben çıkacak dedim zaten.
Ben de içimden buna
Bir tane daha çıkacak bence.
Abi ya.
bastım iyice. İnşallah çıkar demiştim.
Son üç şanslı abi.
Abi. Dur bakayım be. Şunu da takalım. Şunu da abi 42 be. Bunları direkt satmamız <laughs> gerekiyor bu arada.
Evet.
Bakalım.
Bunları direkt satmamız gerekiyor. Dur şunların hepsini bir çıkartalım. Abi bugün şanslı günümüzdeyiz. Hem Easter Yeti'miz var. Hem de Redstone Cat'imiz var. Huge. Abi çok güzel.
Bir daha çıkacak. Bir daha çıkacak.
Şuna bakar mısın abi? Çok güzel. Bir daha çıkar mı?
Çıkar. Abi daha
Bence
Çıkar bir tane daha.
Mine de açalım.
de.
Mine de açalım.
Ha?
Ben alan şurada açalım.
Nerede?
Yeni alanda
Gel.
Yeni alanda açalım.
açalım diyor, yeni alan.
Yeni alanda. Tamam gel. Gel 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 gel. Let's go. Let's go. Yeni alana gidiyoruz abi. Yes go be. Abi çok iyi. Çok iyi. Nerede? Ben buraları hiç açmamışım ki abi gel.
Abi hepsini tek mesela
Misty'ye giriyor. Misty'ye gelebiliyorsunuz mu?
Abi oraya huge lazım oraya girmek için.
Ya hadi bakayım, gelemiyorsunuz mu?
ben girdim.
<laughs> Ben burada huge her rakamı yalan ettim. Geldim hadi size, geldim gel. Gel. Kaç tane kaldı? 3 tane mi kaldı? 3 tane kaldı.
Değil.
3 taneden bir tane daha çıkartmamız var ya.
Abi şöyle yapalım.
Çıkacak abi. Son üçlü şanslı.
Bir tanesini bir yerde açalım, diğerini bir yerde, diğerini bir yerde.
Çıkacak. Bence de. Bence de.
Öyle mi diyorsun? Hadi bakalım.
Evet gel abi.
Tamam öyle yapalım. Tamam gel.
Evet.
Gel. Hepsini bir yerde açacağız. Son kalan 3 tanemizi. Tamam. Bunu burada açıyoruz.
Tam burada.
Hepiniz gelirsiniz herhalde buraya yani. <laughs> Böyle tahmin ediyorum. Haydi geliyor. Şansları toparladık. Yolla. Evet. Açıyoruz abi. İlk şanslı yerimizdeki ilk Ege'miz geldi. Hadi oğlum bir tane daha 3. Lütfen bağırırım. Titanic. Ya bak çıkmayacağını o kadar belli ediyor ki. Diğer alana. Abi güzel. En azından o redstone gelmedi. Güzel. Bugün iyi gidiyoruz abi. Buraya kaç gerekiyormuş? Buraya da 10M gerekiyormuş. 10M'e de girelim abi şöyle hızlı bir şekilde. Let's go. Oy, alan güzel. Tam şurada göbekte açmamız yok mu? Gel abi. Yaklaş yaklaş yaklaş. Tamam, tam göbekte. Şuradan bir dakika şöyle hizamı alayım. Tam şöyle göbeğe yollayacağım. Tam göbeğe. Haydi gençler. Geldi. Geldi. Geldi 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 geldi. Bas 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 bas. Hadi koçum. Yapma be. Yapma be. Son alanda banko çıkacak. Son alan banko hadi. Son alana gelemeyeceksiniz ama. Buradan tıklayabiliyor musunuz mu? Buradan bassam. Tıklarsınız herhalde ya.
Abi dene ya.
Deneyelim. Ya da neyse gel. Gel. Abi çıkartıyormuşuz bir de buradan. Kim gelebiliyor? Ciga mı geliyor sade? Abi deniyorum buradan. Son exclusive ekimizi açıyoruz. Lütfen yorumlarda yazın. Çok merak ediyorum. Bundan çıkacak mı çıkmayacak mı? <laughs> Yorumlarda yazın. Bakalım kim bilecek. Ciga geliyor. Geliyor abi. 3, 2, 1. Haydi oğlum. Haydi koçum. Ah be, bir an geldi zannettim. Duraksadım biliyor musun ya? Çok durdu. Bir an duraksadım ya. Gençler sizin şansınıza ihtiyacımız varmış ya. Abi ama var ya güzel oldu. Bir şey değil mi? Şu yeni ekskluzivleri de takalım. Bekle. Bekle bekle bekle. Aynen bu kadar farklı vardı herhalde zaten. Abi hepsi bizde. Aha. Hepsi bizde abi. Ya şu huge'lerden Redstone değil de diğeri çıksaydı daha iyi olacaktı ya. İndeks vereceğim kankam, vereceğim. Şöyle yan yana bir geçin. Birlikte videomuzu bitirelim. Gerçekten de bugün çok ama çok şanslı olduğumuz günlerden bir tanesiydi. Videoya başlamadan belki 2 belki 10 dakika önce Huge Easter Yeti'yi çıkarttık. Ondan sonra Redstone'u çıkarttık. Abi ortalığın içinden geçtik. Ben hemen hızlı bir şekilde videoyu bitirdikten sonra Trading Plaza'ya gitmek istiyorum. Çünkü bunları çok hızlı bir şekilde satmak istiyorum abi. Çünkü bunların fiyatları olabildiğince düşecek. Hiçbir şekilde bekletmenin anlamı yok. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiğinize eminim. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. En az 1K like istiyorum kankalarım lütfen. Seviyorum sizi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bye bye.